Herkese selamlar. Bu bölümde Türkiye'nin en bilinen gayrimenkul yatırım ortaklıklarından birine, Akiş GYO'ya derinlemesine dalıyoruz. Eminim bu alışveriş merkezlerini birçoğunuz biliyordur, hatta belki de sık sık gidiyorsunuzdur. Peki, bu devasa yapıların arkasındaki o büyük gücü, yani şirketin kendisini ne kadar tanıyoruz?
Bugünkü yol haritamız şöyle. Önce Akiş GYO kimdir ona bir bakacağız. Sonra o meşhur portföyünün gücünü, finansal sağlığını masaya yatıracağız. Tabii ki zorlukları ve riskleri de es geçmeyeceğiz. Ardından şirketin gelecek vizyonuna ve yatırımcılar için kritik notlara göz atıp tamamlayacağız.
Evet, başlayalım o zaman. Akiş GYO tam olarak kimdir, nedir?
Şirket 2005'te kurulmuş olsa da aslında arkasında çok köklü bir yapı var. Akkök Holding. Yani Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birinin bir parçası. Akiş GYO'nun ana odağı ise ticari gayrimenkuller. Özellikle de değeri yüksek, prestijli projeler. Peki bu şirketi asıl değerli kılan ne? İşte o meşhur portföyü. Gelin şimdi o değerin kaynağına, yani projelere yakından bakalım.
Portföyün iki tane amiral gemisi var ki bunlar gerçekten devasa projeler. İstanbul'un Anadolu yakasındaki Akasya ve Avrupa yakasındaki Akbatı. Bunlar sadece birer AVM değil, adeta birer yaşam merkezi. Ve bakın bu grafik her şeyi özetliyor aslında. Toplam 44,4 milyar liralık portföyün neredeyse %68'i, yani 3'te 2'sinden fazlası tek başına Akasya'dan geliyor. Akbatı'da %26'sını oluşturuyor. Yani portföyün neredeyse tamamı, %93'ü bu iki dev projeye dayanıyor. Bu inanılmaz bir yoğunlaşma, hem bir güç hem de üzerinde düşünülmesi gereken bir risk aslında.
Ama Akiş GYO sadece AVM'lerden ibaret değil. Cadde mağazacılığı diye yeni bir konsepte de giriyorlar. Mesela İstanbul'un en işlek caddelerinden Bağdat Caddesi'ndeki bu Boyner mağazası bu stratejinin en güzel örneklerinden biri.
Peki bu güçlü varlıklar rakamlara nasıl yansıyor? Gelin şimdi biraz finansallara dalalım.
İşte bu çok kritik bir rakam. Kira tahsilat oranı %99'un üzerinde. Yani şirket kiralarının neredeyse tamamını sorunsuz bir şekilde toplayabiliyor demek. Bu, nakit akışının ne kadar sağlam ve öngörülebilir olduğunun en net kanıtı.
Bu başarının arkasında ne var derseniz, işte cevap burada. Portföydeki doluluk oranı yaklaşık %98. Bu ne demek? Dükkanlar boş kalmıyor, markalar Akiş'in mülklerinde yer almak için adeta sırada. Talep çok yüksek.
Finansal sağlık demişken borçluluk konusuna da değinmek lazım. Şirket bu konuda çok agresif bir adım atmış. Düşünün, geçtiğimiz Eylül ayında 19 milyon dolar olan net borç sadece 2 ay sonra Kasım'da 7 milyon dolara kadar düşürülmüş. Bu, finansal disiplinin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor.
Şimdi biraz daha detaya inelim. Bakın, Akasya'da mağaza ciroları yıllık %32, Akbatı'da ise %28 artmış. Bunlar müthiş oranlar. Ama daha da önemlisi kira gelirlerindeki büyüme. Enflasyonun üzerinde, yani reel olarak bir artış var. Akasya'da %2.5, Akbatı'da %0.6. Bu şirketin operasyonel olarak ne kadar verimli çalıştığını ve enflasyona karşı kendini koruyabildiğini gösteriyor.
Tabii ki madalyonun bir de diğer yüzü var. Hiçbir şirketin yolu dikensiz gül bahçesi değil. Gelin şimdi biraz da zorluklara ve potansiyel risklere dürüstçe bakalım.
Bu grafik özellikle pandemi döneminin AVM'ler için ne kadar sarsıcı olduğunu gözler önüne seriyor. Bakın 2020'deki o devasa düşüşlere. Evet, sonrasında güçlü bir toparlanma yaşandı ama 2025 verilerine baktığımızda ziyaretçi sayılarının hala pandemi öncesi seviyelerin bir tık altında olduğunu görüyoruz. Bu da bize perakende sektörünün yeni normalini ve AVM'lerin hala tam olarak eski günlerine dönmek için çabaladığını hatırlatıyor.
Şirket de zaten bu zorlukların farkında. Mesela diyorlar ki, evet, Akasya ve Akbatı'daki sinema alanlarını küçültme kararı aldık. Bu da doluluk oranlarını geçici olarak biraz düşürdü. Ama hemen ekliyorlar, boşalan bu değerli alanları çok daha fazla ziyaretçi çekecek yepyeni ve heyecan verici projelere dönüştürmek için çalışıyoruz. Yani bir sorunu bir fırsata çevirme gayretindeler.
Peki gelecek ne getirecek? Şirket büyümeyi nerede görüyor ve bu değişen perakende dünyasında ayakta kalmak için neler yapıyor? Gelin vizyonlarına bakalım.
Kiralama stratejileri gerçekten çok katmanlı. Artık sadece dükkan kiralamanın ötesine geçiyorlar, özellikle yeme içme alanlarına ağırlık veriyorlar. İnsanları AVM'ye çekecek özel, popüler markaları getirmeye çalışıyorlar. Bunun yanında metrekare verimliliği yüksek sektörlere odaklanıp yeni trendlere uygun, insanlara farklı bir şey sunan deneyim mağazaları oluşturuyorlar.
Ve inovasyon hamleleri sadece bununla sınırlı değil. 2023'te Perakende İnovasyon Merkezi kurdular. Buradaki amaç ne? Sektördeki yeni girişimleri, yani startupları desteklemek ve perakendenin geleceğini bizzat şekillendiren aktörlerden biri olmak. Bu gerçekten çok ileri görüşlü bir adım.
Gelecek vizyonlarının en önemli ayaklarından biri de kesinlikle sürdürülebilirlik. Bu konuda aldıkları ödüller ve derecelendirmeler gerçekten etkileyici. Time ve Statista tarafından dünyanın en iyi şirketleri listesine girmişler. CDP'de A listesindeki tek Türk GYO'su olmuşlar. Yani sadece Türkiye'de değil, dünya çapında bir lider olma hedefindeler. Bu, kurumsal yatırımcılar için de çok önemli bir sinyal.
Tüm bunları konuştuk. Varlıkları, finansalları, gelecek planlarını. Peki bir yatırımcı olarak cebimize koymamız gereken en önemli notlar neler? Hadi özetleyelim.
Ve geldik birçok yatırımcının belki de en çok merak ettiği soruya. Temettü. Akiş GYO temettü ödüyor mu, politikası ne?
Evet, ödüyor. Hikayesi de oldukça şeffaf. 2019'a kadar düzenli bir ödeme geçmişleri var. Sonra pandemiyle birlikte akıllıca bir stratejiyle borçlarını azaltmaya odaklanmak için temettüye ara vermişler.
Ve finansal yapılarını güçlendirdikten sonra 2024 itibariyle temettü ödemelerine yeniden başlamış durumdalar. Bu, şirketin yatırımcısına değer verdiğini gösteren önemli bir adım.
Ve işte tüm bu analizin sonunda gelip dayandığımız o büyük soru. Evet, perakende dünyası bildiğimiz gibi değil. Sürekli değişiyor, dönüşüyor. Peki Akiş GYO'nun o güçlü görünen ama aslında iki büyük AVM'ye bu kadar bağımlı olan portföyü geleceğin getireceği fırtınalara ne kadar dayanıklı? Ve daha da önemlisi, bu dönüşümü bir tehdit olarak değil de bir fırsat olarak kullanıp ne kadar büyüyebilecek? İşte yatırımcının karar vermesi gereken en kritik nokta tam da bu.